Selamünaleyküm cümleten. Global Sumud Filosu'nun en küçük teknesi Marinette'den herkese selamlar. Ee, Gazze sınırına yüz milden e, aşağı bir mesafe kaldı. Marinette teknemiz e, İspanya'dan, Barcelona'dan e, Tunus'a, Tunus'tan Sicilya'ya, Sicilya'dan Girit Adası'na devam etmek suretiyle bu filoya katılmıştı. Girit Adası'nda bir iki günlük makine arızası sebebiyle e, bir e, beklemesi oldu. Ardından e, yolumuza kaldığımız yerden devam ettik. Şu anda da devam etmekteyiz. Dün akşam e, herhangi bir e, müdahale beklemiyorduk. Zira biz teknik e, makinemizdeki teknik e, aksaklık sebebiyle e, mevcut filonun yaklaşık yüz yirmi bin e, gerisine düşmüştük. E, fakat e, an itibariyle e, onların müdahale e, edilen e, bölgesine e, yaklaşıyoruz. E, yaklaşık bir kırk milden fazla bir e, mesafe var söz konusu bölgeye. Tabii e, sabit bir bölgede müdahale edilecekler diye bir kaydı yok. İnşallah hiç müdahale olmaz. İnşallah yani gözleri görmez olur ve biz e, Gazze'mize varırız inşallah. Gazze'ye vardığımızda e, temsili olarak e, teknemize yüklemiş olduğumuz e, gıda ve cüzi miktardaki gıda ve e, ilk yardım malzemelerini e, teslim edeceğiz. Tabii buradaki yardımlar temsili birer yardım. E, yoksa e, Gazze halkının ihtiyacını karşılayabilecek ölçüde kesinlikle değil. E, bu ablukanın kırılması için harekete çıkan bir e, hareket, Global Sumud Hareketi, Filistin e, meselesinin, Filistin mücadelesinin sadece bir boyutu. Filistin mücadelesinin çok fazla boyutu var ve bizler buna omuz vermekle mükellefiz diye düşünüyorum. E, söz gelimi bu mücadelenin en önemli boyutlarından bir tanesi de bu soykırımı durdurmak için adım atmak. Soykırımı durdurmanın önemli yollarından bir tanesi bu şekilde filolar e, olduğu gibi ve aynı zamanda e, diğer e, yöntemler de mevcut. E, İsrail'i her anlamda yalnız bırakmak bu yöntemlerden bir tanesi ve e, bununla birlikte İsrail besleyen damarları kesmek için mücadele etmek ve dünyanın dört bir yanında olduğu gibi Türkiye'de de bunun için mücadele eden insanlar var. E, zira hala e, ihtiyaçları karşılanıyorken İsrail'in e, bu kadar e, soykırım yapabilecek kötülükte bir devleti neden durdursun ki? E, sadece kınamalar. Bizler İsrail'i yalnızlaş, yalnızlaştırmak durumundayız ve e, onu besleyen damarları kesmek durumundayız. Bunun için mücadele etmek durumundayız. E, umarız ki e, topyekün bir şekilde tıpkı halkların ayağa kalkması gibi devletler de artık buna bir son der ve e, İsrail'le olan anlaşmaları sonlandırır.
Bütün e, hem İslam ülkelerine hem vicdan sahibi e, insanların, devletleri umarız ki bir an önce artık harekete geçer. Çünkü bunu durdurmamak, İsrail'e giden e, sevkiyatı durdurmamak aslında bir yerde bir suç ortaklığıdır. E, bu suç ortaklığından sıyrılmamız gerekiyor, bu zilletten kurtulmamız gerekiyor. İnşallah tez zamanda e, buna yönelik gerçekten somut adımlar atılır. Bu önemli bir adım. E, İsrail'i besleyen damarları kesmek çok önemli bir adım. Bunun için mücadele eden insanları destekleyebiliriz. Söz gelimi şu anda İspanya'da, İtalya'da çeşitli eylemler yapılıyor. Herkese önceden de yapılmıştı ve bunlar çok güzel bir şekilde ifade ediliyordu. E, e, gururla paylaşılıyordu. Fakat benzeri eylemler Türkiye'de gerçekleşince maalesef e, kimileri tarafından kriminalleştirilebiliyor. E, İnşallah yani bu tarz e, girişimler desteklenir ve bizler de yurtun hep birlikte Filistin mücadelesine gerçek anlamda omuz veririz. Sözde değil, eylemde de Filistin'in yanında oluruz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, Filistin dostlarına destek olun. Ee, Türkiye'de Fevziye Şenoğlu gibi e, gündeminde yalnızca Gazze olan e, nice insanlar var. Onlara omuz verebiliriz. Bizler İtalya'daki eylemleri alkışlarken Fevziye Hanım'ın arkadaşları tek başına Mersin Limanı'nda silah taşıyan gemileri durdurmaya çalışıyordu. Onun gibi daha onlarca kişi mevcut. Onlara kulak verelim. Onların sesini büyütelim. Görmezden gelmeyelim. Fevziye abla da bu arada Mavi Marmara gazisidir. Maalesef ama e, basında e, sesi yeterince duyulmadı. Belki bilmiyorum, bu videom da tam anlamıyla yayınlanmayacak. E, bundan da emin değilim. Ama Fevziye ablanın ve onun gibi e, hayatını Gazze'ye, e, Filistin mücadelesine adamış insanları yanında olmak da e, bu teknede olmaktan belki daha e, kıymetlidir diyebilirim. E, teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Dualarınızı eksik etmeyin. Global Sumud Filosu için, Gazze için e, eylemde olmaya devam edelim. Rabbim yardımcınız olsun. E, hakkın bizim yanımızda olduğunu bilmek aslında bizi güçlü kılıyor. Bunu hatırlayalım. Doğrudan yana biz mücadele veriyoruz. O yüzden karşıdakinin şiddetinin hiçbir ehemmiyeti yok. Çünkü bizler e, İsrail'i destekleyen diğer ülkelerde olsun, e, İsrail'den, Amerika'dan, bütün devletlerden büyük bir Allah'a inanıyoruz. Bunu unutmayalım. Bizim sığındığımız, bizim dayanağımız hepsinden çok güçlü ve kuvvetli. Onun verdiği imtihana amenna ve sadakına diyerek yolumuza devam ediyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun. Selametle.